Rodos Kalesi, Akdeniz'in en güçlü, en dişli kalesi. Tam iki yüz yıl boyunca Hristiyan şövalyelerin elindeydi. Kanuni Sultan Süleyman bu düşmez kaleye dayandığında herkes uzun bir savaş bekliyordu. Peki Kanuni aylarca sürmesi gereken savaşı hangi tek bir taktikle sonlandırdı? Duvarlar yıkılmıyordu. bin beş yüz yirmi ikide Osmanlı ordusu geldi. Toplar surları aralıksız bombaladı. Ama Rodos'un çift katmanlı kalın duvarları ve deneyimli şövalyeler tüm saldırıları püskürttü. Yüzlerce top atışı bile kaleyi yerle bir edemiyordu. Kuşatma uzuyordu. Bir taktik gerekiyordu. Yer altındaki savaş. Kanuni'nin dehası kaleye havadan değil, yer altından saldırmaktı. Osmanlı'nın ünlü lağımcı birlikleri devreye girdi. Yüzlerce deneyimli madenci surların altına gizlice tüneller kazmaya başladı. Amaçları ne miydi? Lağımcılar surların tam temeline ulaştı ve tünelleri barut fıçılarıyla doldurdu. Surun altındaki devasa patlamalarla kalenin en zayıf noktalarında büyük gedikler açıldı. Aynı anda yapılan büyük bir hücumla birleşen bu patlama taktiği şövalyelerin direncini o son günde tamamen kırdı. Rodos, altı aylık bir kuşatmanın ardından lağımcıların dehasıyla gelen bu tek yıkıcı hamle sayesinde Osmanlı İmparatorluğu'na katıldı. Kanuni düşmanı içeriden vurdu ve imkansızı başardı. Sizce tarihin en zekice askeri taktiği bu muydu? Yorumlarda bize bildirin.